Merhabalar. Bahçemden toplamış olduğum mor incirlerimden reçel yapıyorum. Taze toplamış olduğum incirlerimi güzelce yıkadıktan sonra baş kısımlarını bir bıçak yardımı ile temizledikten sonra 5 kilo incire 4 kilo şeker ilave edip 1-2 saat bekletiyorum. Bekledikten sonra ilk önce yüksek ateşte kaynamaya bıraktığım incirlerimi kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte 1-2 saat kaynatıyorum. İncirler toplanıp ufaldıktan sonra tam bitim aşamasına yaklaşırken 1-2 damla limon sıkıyorum. Ben limon tuzu kullanmıyorum reçelimde. Biraz daha kaynadıktan sonra şerbetinden soğumaya bırakıp kıvamını öğrenmek için bir kepçe yardımı ile bakın kıvamı güzel oldu. Kaynaması bittikten sonra incir reçellerimi isteğe bağlı yarım kilo veyahut da 1 kiloluk konserve şişelerine güzelce sıcağıyla kapatıp kışa hazırlık için bekliyorum.